Bu videomuzda sizlerle online tasarım ekranımızın desen ve resim kategorisini inceleyeceğiz. Ekranımıza çağıracağımız, dilersek vektör olarak, dilersek resim olarak binlerce kategoride yüz binlerce ürünü ekranımızda bulabiliriz. Örneğin ayakkabı markaları. Ekranımıza çağırdığımız logoyu dilediğimiz gibi büyütüp küçültebilir, ekranımızın dilediğimiz herhangi bir lokasyonuna çekebiliriz. Birden fazla desen ya da resmi ekranda hizalamak için yalnızca mouse'umuzda tutarak diğerinin yanına yavaşça yaklaştırdığımız zaman sistem onun aynı hizaya geldiğinde otomatikman size uyarı çizgileri çıkartacaktır. Seçmiş olduğumuz desenlerin renk bölümünden dilediğimiz herhangi bir renge çevirebilirsiniz. Ya da daha prestijli kartvizitler yapmak isterseniz, örneğin özelliklerin daha iyi belli olması için koyu renk bir arka plan çağırıyorum. Kartvizitimizde sim özelliği kullanırsak desenimize sistem otomatikman sim tanımlaması yapacaktır. Ya da bastırdığımız logonun kabartılmış şekilde kartvizitimizde durmasını istiyorsak gofre özelliğini açabiliriz. Ekranımızdaki logoya altın varak, gümüş varak ve bakır varak gibi özellikler tanımlayabiliriz. Logomuzu, bu yalnızca tuval kartta geçerlidir. Tuval kart üzerinde hologram olarak da kullanabiliriz. İşlemimizi gerçekleştirmek için kartvizit tasarımımıza adres, telefon gibi bilgileri ekledikten sonra kaydet butonuyla işlemi tamamlayabiliriz.